Diyor ki canlı Karadeniz TV'de Atatürk'ün halifeliği kaldırmak için oluşturduğu komisyonun tehdit ettiğini ve bu tehdit esnasında söylediği sözleri söylemiştiniz. Bunun yazılı belgesi nedir diyor.
Aha yazılı belgesi Nutuk.
Evet.
Nutuk. Şimdi buradan okuyacağım. Evvela bunu, çünkü birbiriyle irtibatlı.
Evet.
Yani bu ahlakta adam başka ne yapar tahmin etsinler. Şimdi Lozan'a evvela bir kısa izahat vereyim. Lozan'a hem Osmanlı Devleti çağrıldı hem Ankara hükümeti çağrıldı. Tevfik Paşa, Sadrazam Tevfik Paşa telgraf çekti Mustafa Kemal Paşa'ya. Birlikte hareket edelim Londra konferansındaki gibi dedi. Vay sen hala mevcudiyet mi iddia ediyorsun? Saltanatı ilgaya teşebbüs etti. Ne zaman? Kasım ayı başında, 22 senesinin Kasım ayı başında. Şimdi meclise böyle bir kanun geldi. Aptal Rıza Nur da içinde. Mojen beni tebrik etti, sen çok büyük iş yaptın diye saltanatı ilga etmekle. Övünüyor. Şimdi Mustafa Kemal bu kısa sade o tehdit kısmını okuyorum. Bu teklif yapıldı bilmem ne netice. Bundan sonra diyor ki bundan sonra meseleye müteallik takrirler, yani hanedan saltanat kaldırılsın. 3 encümene, Teşkilat-ı Esasiye, Şer'iye ve Adliye encümenlerine havale olundu. Şimdi ne diyorlar? Gene encümen diyorlar galiba. Evet, bu 3 encümen heyetinin bir araya gelip bizim takip ettiğimiz maksada göre meseleyi hal ve intac etmesi elbette müşkil idi. Vaziyeti yakından ve bizzat takip etmek lazım geldi. 3 encümen bir odada içtima etti. Riyasetini Hoca Müfid Efendi'yi intihap eyledi. Meseleyi müzakere etmeye başladılar. Şer'iye encümenine mensup hoca efendiler, hilafetin saltanattan münfek yani ayrılmış olamayacağını maruf safsatalara istinad ettirerek iddia ettiler. Eyvah! Bu müddeiyatın cerh ve naksında serbest idare-i kelam edenler ortaya çıkar görünmediler. Biz çok kalabalık olan aynı odanın bir köşesinde münakaşayı Dinliyorduk. Bu tarzda müzakerenin maksut neticeye iktiranına intizar etmek beyhudeydi. Beklediğimiz netice çıkmazdı burada. Güzel. Bunu anladık. Nihayet müşterek encümen reisinden söz aldım. Önümdeki sıranın üstüne çıktım. Yüksek sesle şu beyanatta bulundum. Kendi nutku. Ben böyle uydurma, tahrif edilmiş sonraki nüshalara bakmıyorum, aslına bakıyorum. Evet. Şu beyanatta bulundum. Efendim dedim. Hakimiyet ve saltanat hiç kimseye, hiç kimse tarafından hiç kimseye ilim icabıdır diye müzakere ile münakaşa ile verilmez. Hakimiyet ve saltanat kuvvetle, kudretle ve zorla alınır. Osmanoğulları zorla Türk milletinin hakimiyet ve saltanatına vazuliyet olmuşlar, el atmışlar. Ve bu tasallutlarını 6 asırdan beri idame ettirmişlerdi. Şimdi de Türk milleti bu mütecavizlerin hadlerini ihtar ederek, hakimiyet ve saltanatını isyan ederek kendi eline bir fiil almış bulunuyor. Bu bir emri vakidir. Mevzu bahs olan millete saltanatını, hakimiyetini bırakacak mıyız, bırakmayacak mıyız meselesi değildir. Mesele zaten emri vaki olmuş bir hakikati ifadeden ibarettir. Bu behemehal olacaktır. Burada içtima edenler, yani encümen üyeleri, milletvekilleri, meclis ve herkes meseleyi tabii görürse fikrimce muvafık olur. Aksi takdirde yine hakikat usulü dairesinde ifade olunacaktır. Fakat ihtimal bazı kafalar kesilecektir. Bu tehdit değil de nedir? Bu milli irade mi var o zaman? Gülünür buna. Burada toplananlar, encümen üyeleri, meclis ve hatta herkes bunu kabul ederse zannımca muvafık olur. Aksi halde bu gene olacak. Ama ihtimal bazı kafalar kesilecek. Ölümle tehdit ederek saltanatı kaldırmış meclisi milletvekilini. Nerede hakimiyeti milliye? Hakimiyeti şahsiye. Bunun ikinci faslına ezan başka namaz olsa geciktirir bitirdim de akşam namazı olduğu için bu sualin mabadına Haftaya devam edelim. Bu arada bir şey söyleyeyim. Geçen hafta İsmet Paşa'nın Taşlık'taki Sultan Aziz'in cami arsasını gasp edişine ait bir ismi hatırlayamadım. Buradan çıktıktan sonra aklıma geldi. Bu Kemal Gedeleç'tir. Riyaseti Cumhur Katibi Umumisi, bugünkü tabirle genel sekreteridir. İsmet Paşa'nın köşkünün arkasındaki apartmanın adı Gedeleç Apartmanı'dır. İlâ narı cehennem. Ecmaîn inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Hak ve hakikat söyletmeme sebep olduğunuz için inşallah sürçülisan edip yanlış bir şey söylememişimdir. Hak ve hakikat söylememe vesile olduğunuz için Cenab-ı Hak kat ettiğiniz her metre mesafe için size bir haccı ekber sevabı versin. İslam'ın galebesini görmeyi nasip etsin. Bu galebede hizmeti sebkat edenlerden sizi kabul buyursun.